Arkadaşlar merhaba. Bugün Honda'dayım. Honda'nın araçlarını birlikte inceleyelim. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olursanız sevinirim. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu aracımız yeni Honda Jazz Crosstar Advance olarak geçiyor. Bu araç full hibrit. Elektrikli motor arkadaşlar doksan kilowatt yüz yirmi iki beygir. Benzin motoru yetmiş dokuz kilowatt yüz yedi beygir. Silindir hacmi bin dört yüz doksan sekiz santimetre küp arkadaşlar. Aracımızın fiyatı otuz bir bin altı yüz doksan euro. yüz kilometredeki yakıt tüketimi kombinede dört nokta sekiz litre arkadaşlar. Arkadaşlar burası sert malzeme. Buralar deri. Buralarda sert malzeme arkadaşlar. Gösterge paneli, bilgi ekranı. Şurada otomatik vites ayrıştırıcısı. Eco modu gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar koltuklar kumaş, kenarları deri. Şurada kol dayaması var arkadaşlar. Arkadaşlar bu aracımızda cam tavan yok. Direksiyonu gayet güzel. Buralar sert malzeme arkadaşlar. Arka yaşam alanı gayet yeterli. Hallo.
Kann man weiterhelfen?
Ja, danke schön. Ich, ich habe einen kleinen YouTube-Kanal. Ich zeige Auto.
Okay.
P S, Modell, Innenraum und so.
Okay, klar.
Okay.
Alles gut?
Okay, danke schön.
Keine Fragen also.
Ne, Moment nicht. Später dann fragen. Danke schön.
Okay, alles klar, gell?
Danke. Arkadaşlar, e, görevli arkadaş yardımcı olabileceğim bir şey var mı diye sordu. Arkadaşlar arka yaşam alanı gayet güzel. Kol dayaması yok. Şaft tünelimiz de yok arkadaşlar. Gayet geniş. Arka yaşam alanı gayet güzel.
Bagaj hacmi de sınıfına göre gayet biraz küçük ama yeterli. Arkadaşlar burası da yumuşak, sert. Yakıt konusunda ekonomik bir araç arkadaşlar. Hibrit olmasıyla. Arkadaşlar bir diğer aracımız. Arkadaşlar bu aracımız yeni Z R V iki nokta sıfır I M, I M D E C V T hibrit olarak geçiyor arkadaşlar. Elektrik motoru yüz otuz beş kilowatt yüz seksen dört beygir. Benzin motoru yüz beş kilowatt yüz kırk üç beygir arkadaşlar. Silindir hacmi bin dokuz yüz doksan üç santimetre küp. Şanzımanı E C V T otomatik olarak geçiyor arkadaşlar. yüz seksen ile sınır, sınırlandırılmış hız limiti. Arkadaşlar bu aracımızın fiyatı kırk bir bin doksan euro. Full hibrit olarak geçiyor. Yakıt tüketimi yüz kilometrede beş nokta yedi litre. Arkadaşlar buralar yumuşak. Buralar deri. Buralar komple deri kaplama. Arkadaşlar buralarda yumuşak malzeme. Buralar deri. Koltuklar kumaş ama gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Direksiyon da gayet hoş. Gösterge paneli, bilgi ekranı.
Şuralardaki detaylar var arkadaşlar. Ya, klima kumandalarının çevirmeli olması gayet güzel. Kullanışlı ses açıp kapatma düğmesi de aynı şekilde. Buralar deri malzeme arkadaşlar. Burada sürüş modları var. Burada vites ayrıştırıcısı. Burada kol dayaması var arkadaşlar. İçi derin. Şurada şarj çıkışı var. İçi gayet güzel, kaliteli gözüküyor arkadaşlar. Bu araçta da cam tavan yok. Arka tarafta da arkadaşlar buralarda yumuşak malzeme. Şuralarda metal ayrıntıları var. Buralar deri. Şof tüneli yok denebilecek kadar çok az arkadaşlar. Koltuklar kumaş. Burada kol dayaması var. Arka yaşam alanı gayet güzel. Burada benzin deposu. Bagaj kapağı otomatik değil arkadaşlar. Gayet güzel geniş bir bagaj hacmi var. Burada trafik seti var arkadaşlar. Buralarda led aydınlatmaları var. Şuralarda stoplardaki detayları. Burada da Type-C çıkışı var arkadaşlar. Şuralar yumuşak, buralar deri, buralar yumuşak plastik. Şuralardaki ayrıntıları. Honda'nın sadeliği. Şurası güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer aracımız. Arkadaşlar bir diğer aracımız yeni Honda H R V bir nokta beş i M M D E C V T Advance olarak geçiyor.
Arkadaşlar bu aracımız doksan altı kilowatt yüz otuz bir beygir, bin dört yüz doksan sekiz santimetre küp silindir hacmi var. yüz yetmiş kilometre ile sınırlandırılmış. sıfır yüzü on nokta yedi saniye geçiyor arkadaşlar. C V T otomatik şanzıman. Arkadaşlar bu aracın fiyatı otuz dört bin yedi yüz doksan euro. Bu aracın yakıt tüketimi arkadaşlar beş nokta dört litre. Arkadaşlar buralar yumuşak malzeme. Buralar plastik. Şuradaki ayrıntıları gayet güzel olmuş. Buralar deri. Buralar biraz sert. Direksiyon gayet güzel. Tüm kumandaları burada kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu havalandırma. Gösteriyor bilgi ekranı. Otomatik vites. Şuradaki metal ayrıntı gayet hoş olmuş. Klima kumandaları çevirmeli. Burada sürüş modları var arkadaşlar. Çok büyük olmasa da bir kol dayamasının altında eşya gözü var arkadaşlar. Burada bardaklıklar var. Koltuklar deri, ortaları kumaş. Buralar da güzel. Honda'nın sadeliği var arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, kapı açma ayrıntısı bu şekilde. Buralar sert, buralar plastik. Şuradaki ayrıntıları. Arka koltuk bayağı düz bir şekilde yatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar koltuk yattığında öne doğru geliyor, dümdüz bir alan oluşturuyor. Yani koltuklar yattığında bayağı geniş bir yükleme alanı var arkadaşlar. Arka yaşam alanı da gayet güzel. Arkadaşlar elektrikli bagajı var.
Şurada pandizotu var arkadaşlar. Pandizotu. Buralarda led aydınlatmaları var. Şurada poşet askısı var. Burada derin bir bölüm var arkadaşlar. Bu koltuklar yattığında bayağı düz ve geniş bir alan oluşuyor. Stoplardaki ayrıntılar. Güzel. Burada yolcu hava yastığı açıp kapatma bel- belirtileri var arkadaşlar. Gayet güzel. Rengi çok hoş. Buralar yumuşak. Şuradaki ayrıntıları çok güzel. Buralar deri. Güzel ve sorunsuz bir araç arkadaşlar. Honda. Arkadaşlar bu aracımız Honda E olarak geçiyor. Bu aracımız elektrikli. yüz on üç kilowatt, yüz elli dört beygir,
Nord und Frohnau eine Unfallaufnahme auf der linken und der mittleren Spur. Es ist nur eine Spur eben frei.
iki yüz yirmi kilometre menzil var arkadaşlar. yüz kırk beş kilometre ile sınırlandırılmış hızı. on yedi nokta sekiz kilowatt yüz kilometrede harcam, elektrik harcaması var arkadaşlar. Bu araç indirimde otuz altı bin altı yüz altmış iki euro arkadaşlar. iki yüz yirmi kilometre menzili var.
Kilometer Stau in der Viertelstunde extra länger. Zwischen Pforzheim West und Pforzheim Ost fünf Kilometer stockt's da. Wir haben die A Karlsruhe Stuttgart zwischen Pforzheim West und Pforzheim Ost.
Burada dikiz aynasının kamerası var arkadaşlar.
Vier Kilometer stockt's da. Und dann noch die A
Kapı direği yok arkadaşlar. Buralar kumaş. Evet, şurada dikiz aynasının yansıması. Buralar sert. Boydan boya bir ekran var arkadaşlar. Şurada da diğer dikiz aynası. Burası ahşap görünümlü.
Buralar gayet güzel. Arkadaşlar burada kol dayaması yok. Burada vites ayrıştırıcısı var. Burası da ahşap görünümlü. Koltuklar kumaş. Cam tavanı var arkadaşlar. Şurada Honda E'nin kapı aydınlatması var. Şurada. Burada kapı direği yok arkadaşlar. Kumaş. Arkası sınıfına göre yeterli. Boydan boya bir koltuk var arkadaşlar bütün. Şöyle bagajı. Sınıfına göre bagajı biraz küçük. Şurada arka stopların detayları. Şurada geri görüşü. Geri vites ışığı. Değişik bir tasarım olmuş arkadaşlar. Buralar ahşap görünümlü. Ama güzel. Malzeme olarak koltuklar kumaş. Güzel küçük bir elektrikli araç. Şurada dikiz aynası. Arkadaşlar dışarıda da bir iki tane araç var. Bunlara da bakalım. Honda Civic göremedim arkadaşlar. Arkadaşlar ülkemizde en çok kullanılan Honda Civic. O Honda Civic'i göremedim burada. Bu aracımız H R V. Bunun fiyatı kırk bin iki yüz doksan euro. Arkadaşlar cadde üzeri olduğu için biraz gürültülü. Şurada Honda Jazz var.
Honda Jazz. Bu aracın fiyatı da arkadaşlar otuz bir bin dört yüz doksan euro. Elektrikli motoru doksan kilowatt yüz yirmi iki beygir. Benzin motoru yetmiş dokuz kilowatt yüz yedi beygir geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar dışarısı biraz gürültülü. Bu da, bu da Z R V arkadaşlar. Bu aracımız da kırk altı bin beş yüz doksan euro. Arkadaşlar kusura bakmayın, dışarısı biraz gürültülü. Bu aracın da bilgileri yok. Arkadaşlar bayağı gürültülü dışarısı. Arkadaşlar Honda araçlar hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.